E, ve şehre adapte olmak senin için zor oldu mu? Yani biraz bununla ilgili detay paylaşabilir misin? İlk geldiğin günden itibaren neler yaşadın?
Eee, abi şöyle söyleyebilirim. İlk geldiğimin iki haftası benim için çok zor oldu. Neden zor oldu? Hani Türkiye'den geliyorsun, eee, burada Ukrayna'da yaşıyoruz ve Rus dili kullanıyoruz. Rusça, eee, içerisinde hani hiçbir şey bilmiyordum. Yani günlük, eee, kendimi, yaşamımı devam ettirmem için atıyorum bir ekmek istiyorum. Gidip bunu söyleyemiyordum. Neden? Rusça bilmediğimden kaynaklı. Ama sonrasında, eee, okulumuza, eee, Rusça derslerine başladıktan sonra, e, yavaş yavaş tabii başladı Rusça öğrenmemiz. Hani zaten ö- okul olmasa bile Ukrayna şartlarında yaşıyoruz ve kulaktan dolma illaki bir şeyler öğreniyoruz.
Peki bir yılın sonunda anlayabilecek, konuşabilecek düzeye geldin mi?
Evet. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani, eee, tamamıyla tüm işimi kendim yapabilirim diyemem.
Hı hı.
Çünkü mesela ilk geldiğime nazaran şu an çok iyi seviyedeyim kendime göre.
Tamam. Şimdi yani Türkiye'deki öğrenciler şunu merak ediyor. Bir yıl sekiz yüz elli saat hazırlık programıyla ben e, Rusçayı gerçekten öğrenebilir miyim diye soruyorlar.
Evet. Evet. Rusçayı gerçekten öğrenmeleri, eee, şu seviyede zor. Hani sekiz yüz elli saatte yapılacak bir iş değil. Rusça çok, eee, geniş bir dil. Hani öğren tabii gramer olarak çok geniş bir dil.
Gramer olarak zengin bir dil.
Hani şöyle söyleyebilirim, kendileri ümitsizliğe kapılmasınlar. İlk geldikleri zaman zorlanacaklar ama, eee, hazırlık dönemi bitişinden sonra tamamıyla rahatlayacaklar. Mesela biz geçen sene geldiğimizde sokağa çıkıp hani yürümeye korkuyorduk ki karşımıza bir şey çıkar, ne yapacağımızı bilemeyiz tarzından. Ama şu anda hani istediğim şeyi istediğim şekilde yapabilirim.
Tamam.
İstediğim, eee, restorana gidip istediğim şekilde insanlarla muhabbet edebilirim.
Peki şu an derse girdiğinde aşağı yukarı öğretmenin ne demek istediğini ve nasıl cevap vermen gerektiği konusunu biliyor musun?
Evet. Abi yüzde elli kısmıyla anlıyorum. Hani anlama sebebim de nasıl? Mesela bildiğim kelimeler, eee, geçiyor. Bu kelimeleri kendi kafamda yoruyorum. Diyorum ki hani ne demek istemiş olabilir? Yani kendi mantığıma dayanaraktan tabii ki onları anlayabiliyorum şu anda.
Zamanla da bu şekilde gelişmeye devam ediyor dil.
Evet. Ya zaten hocalar da, eee, her şeyin bilincindeler. Bizim yabancı öğrenci olduğumuzu biliyorlar. Eee, Rusça söylediği bir şeyi anlamadığımız zaman anında İngilizce karşılığını söylüyorlar. Hadi İngilizceyi de anlamadın diyelim. Bir şekilde anlatıyorlar. El kol hareketleriyle, mimikleriyle kesinlikle anlaşabiliyoruz yani.
Tabii. Ben de buradan öğrencilerimize bir mesaj vereyim. Hani Rusça bir yılda tam anlamıyla ana diliniz olacak şekilde öğrenebileceğiniz bir dil değil.
Yok değil. Çok geniş bir dil.
Rusça ancak e, birinci sınıfa geçtiğinizde hocanızı anlayabilecek ve cevap verebilecek seviyede öğrenebiliyorsunuz hazırlık eğitiminde.
Ya bir de şöyle bir şey var. İnsanın kendini geliştirmesine bağlı.
Tabii.
Yani hiçbir şekilde okula gelmezsin, dersine bakmazsın, kitabını okumazsın. E tabii ki öğrenemezsin.
Sosyal olmazsan, dışarı çıkmazsan öğrenmezsin.
E tabii sosyallik çok önemli abi. Okuldan daha önemli sosyallik.
Kesinlikle.